31 Mart 2024 yerel seçimlerine 31 gün kaldı. Seçim anketleri adeta gaza bastı. İstanbul'un ilçelerinde yapılan en son anketleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Anadolu yakasında bulunan Beykoz'da vatandaşa 31 Mart yerel seçimlerindeki tercihleri soruldu. Denize sıfır konumu, tarihi semtleri, doğal alanlarıyla İstanbul'un en güzel ve en yeşil semtlerinden olan Beykoz'da yaklaşık 245 bin insan yaşıyor. AK Parti 2019 yerel seçimlerinde Beykoz'da seçimi kazanmıştı. 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde AKP'nin adayı Beykoz'da %49, CHP'nin adayı %36, İYİ Parti'nin adayı ise %8 oy almıştı. Sokak röportajlarından elde edilen verilere göre İstanbul Beykoz anketinden çıkan sonuçları sizler için hazırladık. Paşabahçe merkezinde yapılan kesintisiz ankette 31 Mart'ta oyunuzu Murat Kurum'a mı yoksa Ekrem İmamoğlu'na mı vereceksiniz sorusu yöneltildi. 90 kişinin doğrudan mikrofona konuştuğu vatandaşların 57'si CHP'nin adayı mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğini belirtirken 25 kişi AK Parti adayı Murat Kurum'u destekleyeceğini söyledi. 8 kişi ise karar veremediğini ifade etti. İlçe belediye seçimlerinde tercih sorulmamakla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde Ekrem İmamoğlu Beykoz sokak röportajındaki ankette oyların %63'ünü alarak rakibi olan Murat Kurum'a Beykoz'da da fark atmış görünüyor.